Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Polinomlar ünitesindeyiz. Test üç, polinom kavramı üç alt başlığındayız. Bismillah deyip başlayalım. Böyle bir polinom veriliyor. Şimdi dikkat edeceksin. Sabit polinom denir. Ama şartı nedir? Değişkenimiz neydi? X. X'li bir şey, kuvvetler var. Hepsinin katsayısı sıfırsa sonra sonunda bir x'siz bir şey kalıyor elimize. Hepsinin katsayısı bak. A n, A n eksi bir. Hepsi sıfır. Yani x'siz şeyler ortadan kalkıyor. X'siz olan bir şey kalıyor. Polinomda e, şu değişken değişir tabi. Değişken yok. Sabit bir sayı olacak. üç, beş, eksi üç gibi bir şey. Bütün terimleri sıfır olanda sıfır polinom denir. Yani sıfır polinom şudur. Sabit polinomdur sıfır polinomda. Sıfır polinomun sabit polinomdan farkı şu arada tek kalan sabit ifade var ya. Sabit de sıfır olur. Ama sıfır sabit polinomda şunun sıfır olma şartı yok. Ee, P x sıfır şeklinde gösterilir. Tamam. Sıfır polinomun derecesi belirsizdir. Dereceleri eşit olan iki polinomun aynı derecelerinin katsayıları birbirine eşitse eşit polinom denir. Yani şöyle düşün. Ax kare artı iki b x artı c. üç x kare artı dört x artı yedi gibi bir şeye eşitse. Bunlar eşit polinom oluyor. Şart nedir? X kare x kare. Katsayıları eşit olacak o zaman. A üçtür. X x katsayısı eşit olacak. iki dört b dört iki b pardon iki b dörde eşit. Sabit yani x'e bağlı olmayanlar da eşit olmalı ki polinom eşitliğinden bahsedelim. Dikkat. bir. P n artı üç olarak veriliyor. Diyor ki sabit polinom. Değişken x, değişken yok. Tamam, güzel, sabit. D, der Px iki n eksi dört olduğuna göre Pn nedir? Arkadaşlar Px polinomun sabit polinomsa derecesi sıfırdır. Tamam mı? Derece buymuş. Yani iki n eksi dörtmüş. sıfır olacak. N iki. N iki yerine Px eşittir beş polinomu. Yani içeri ne yazdığının önemi yok. Sonuç beş oluyor. İçeri ne yazdığının önemi yok. Sonuç beştir. Bir Edirne. Sabit mi? X'li bir şey olmayacak. Bak X'li bir şey var. Olmayacak. Nasıl olabilir arkadaşlar? Şöyle düşünüyorum. N yerine iki yazayım. iki yazdığımı düşün. Px eşittir. Burası sıfır. sıfır çarpı bir şey yine sıfırdır. Tamam mı? Bir de şöyle düşünüyorum. Hadi öyle bir yorum yapalım. N yerine üç yapıp kuvveti sıfırlasam ne olacak? N yerine üç yazarsam Px eşittir. üç üzeri üç, pardon üç eksi üç sıfır. X'in sıfırıncı kuvveti bir. Tamam. N yerine üç yazmıştın. üç eksi iki bir. bir çarpı birden bir. Sabit polinom diyor. Sıfır polinom demiyor. Tamam mı? Şimdi o zaman n üçtür. E değeri de hiçbir zaman değişmez. Sabit polinoma ne verirsen ver değer aynıdır. İki Adana.
Sabit. X'li olmayacak. Değişken x'ti. Güzel. X'li bir şey olmayacak. E var. O zaman kaldır. X kareli olmayacak. Önü sıfır olmalı. Ki çarpıldığında götürsün. Önü sıfır olmalı. Burada öğrencinin atlayacağı bir yer var. Dikkat et. A eksi iki sıfırsa A ikidir. B artı bir sıfırsa B eksi birdir. Düzenli. Her zaman A çarpı B'yi sormaz. X kareliler gider zaten. X'liler gider. Sabit polinom için. A yerine iki, B yerine eksi bir yazarım. Eksi eksi artı yapar. iki çarpı birden iki. P A artık içerine yazdığın önemi yok. P X sabit polinom her şey için değeri ikidir. üç Edirne. dört. Bu defa sana ne diyor özellikle? Sabit polinom demiyor. Sıfır polinomu. Sıfır polinomda nedir? X'lerin katsayısı sıfır. Sabitin kendi de sıfır bu defa. A eksi iki sıfırsa A iki. B artı bir sıfırsa B eksi bir. Buradan da toplam bir olarak bulunur. dört Denizli. Sabit. Yani x'li olmayacak. Bak işte burada çakallık var. Dikkat edeceksin. Sabit polinomsa x'li bir şey olmayacak. İki şekilde yok ederim. X'linin önündeki katsayıyı sıfır yaparım. X'li gider. Ya da x'in kuvvetini sıfır yaparım. X üzeri sıfır birdir, sabit olur. İki ihtimal var. Yani yukarıyı sıfır yaparım. N eksi üç. Ya sıfır olacak ya da x'in katsayısı iki n artı dört sıfır olacak. N buradan üç olur. N buradan eksi iki olur. Toplamlarının da bir olduğu görülür. beş Denizli. İki polinomun eşitliği varsa hemen şuna bakarım. X kare, x kare. Renk değişikliğine gidelim. X, x ve bunun dışında ne kaldı arkadaşlar? Sabit ve sabit. Yani x'e bağlı olmayan. Sadece c deme yanlışlıkla. Buna dikkat et. Katsayılar eşit olacak. X karenin katsayısı burada dört, burada a. O zaman dörttür. X'lerin katsayısı b eksi altı çıktı. C eksi bir bire eşit. Yani şöyle düşün. Sabitler birbirine eşit. C de iki çıktı. altı. altısını çıkardım mı? sıfır cevabım olur. altı Ceyhan. Şimdi çakallığa dikkat etmen gerekiyor burada. Polinom eşitliği. Çakallık yok. X karenin katsayısı x kare eşit. E güzel. X'in x'e eşit. Sabit de sabite eşit. E güzel de bu tarafta x küp var, karşıda yok. Şöyle düşünebilirsin yorum olarak. X küpün katsayısı sıfırmış gibi düşün. Götürecek. Yani bu sıfır olmalı. X küplü yok ya. Yok olmaması için olması için katsayısını sıfır yapmam lazım. A buradan dört çıkar. A eksi dört sıfırsa A dört. X karelerin katsayısı birbirine eşittir. Burada üç, burada B. B eşittir üç. X'lerin katsayısı birbirine eşittir. C eksi dört. Sabitler birbirine eşittir. D de buradan yedi. Toplarsak yedi, üç, altı, dört daha on aranılan cevap olur. yedi Denizli.
A, B, C artık direkt görüyorsun. bir verdiğin zaman x yerine çıkıyor. bir ver. beş kere bir beş. Eksi altı. Eksi bir eder. Karesi bir. birin karesi bir. A'yla çarptım A. bir kere B, B. Bir de C. Artık bu klasik sorudur. Denizli. dokuz. Verilenlere göre B eksi A artı D eksi C. Arkadaşlar burada tek kuvvet ve çift kuvvetteki aradaki çakallığı görebilmek lazım. Mesela x yerine eksi bir ver. Eksi bir yazarsam eksi dört artı üç daha eksi bir, tek kuvvet eksi bir. Eksi birin tek kuvveti eksi bir, çift kuvveti bir, tek kuvveti eksi bir. Eksi A artı B eksi C. Yanında ne kalıyor? Artı D. Bakın aynısı D eksi C, D eksi C. B eksi A, B eksi A. Yer değiştirmiştir. Başka bir şey yok. Değeri eksi bir bulunur. dokuz Bursa. Olmazsa olmaz her kitaptaki soru arkadaşlar. X kare eksi bir, x eksi bir ile x artı birin çarpımları olduğundan şöyle bir eşitleme yaparız. Bunu x artı bir ile çarparım. Bunu x eksi bir ile. Zaten x kare eksi bir, x kare eksi bir de eşitlendi. Karşı tarafları görme. Birbirine eşit zaten. Tamam mı? Şu alt tarafları görmeyeceksin ama ilk önce yazalım. Bunu x artı bir ile, bunu x eksi bir ile. Şimdi yukarıda iki x artı bir, aşağılar eşit işlemiyorum artık. A ile x artı biri çarparsam e, a'yı dağıtırım. A x artı a. B ile x eksi biri çarparsam bx eksi b. Şimdi dikkat et. iki x artı bir. Şunları x parantezine alırsam a artı b olur. Nasıl? X parantezinde. Bu tarafa da yazabilirsin. Fark etmez. Görebilmek adına ben buraya yazdım. Artı a eksi b. Şimdi polinomla ilgili bilgi kısmı burada devreye giriyor. Neden? X'in katsayısı. Sarı alalım. X'in katsayısı burada iki, burada artı b. Demek ki nedir? A artı b eşittir iki. İ, sabit birdir. Aha burada da sabit bu. A eksi b bir. E, iki kare farkı a kare eksi b kare a artı b'nin a eksi b'nin çarpımıdır. Yani iki kere birden iki gelir. O nedir ne? Yine aynı mantık arkadaşlar. Bunu çaprazdaki x artı bir ile bunu çaprazdaki x eksi beş ile çarpıyoruz. Aşağıda zaten otomatik eşitlenmiş olacak. on x eksi beş eşittir ax artı a artı bx eksi beş b. Artık pratikte kazanmak adına şöyle düşünebilirsin. X'in katsayısı on mu? Burada x'in katsayısı a artı b, x parantezine almış gibi düşün. Sabit sayı eksi beş. Sabit sayı a eksi beş b. Tamam mı? Güzel, a eksi b farkını soruyor. Nasıl yapabilirim? Yani belli bir şeyi olabilir. Nasıl diyelim? Birini yalnız bırakabilirsin. <laughs> Hani öyle bile yapabilirsin. Sana kalmış. Bunu karşıya at mesela. A yerine on eksi b yazabilirsin değil mi? Evet. A yerine on eksi b'yi yazalım. Eksi beş eşittir on eksi b eksi beş b. Şimdi eksi beş eşittir on eksi altı b. Bunu buraya, bunu buraya atarsan altı b eşittir on beş. B eşittir üç ne sadeleştir beş bölü iki.
B beş bölü iki mi? Burada yerine yaz beş bölü iki diye. A eşittir on beş bölü iki. A'dan B'yi çıkar. A on beş bölü iki. B de beş bölü iki. Payda eşit on bölü iki. beşe götürür cevap. on bir Edirne. Niye gelmiyor? Soru direniyor resmen arkadaşlar. Geliyoruz on ikiye. Geldik yine şükür. Başlayalım. Mesela kritik değerler vardır burada. Kökler sıfır yapan sıfır var. bir, bir var. Eksi bir var. sıfır var. Hem bir hem eksi bir var sıfır yapan. Burada artık görmen lazım. Mesela x yerine ilk önce bir ne verelim? sıfır verelim. sıfır verirsem burası eksi dört oluyor. sıfır oldu mu gider. sıfır oldu mu gider. sıfır oldu mu gider. Eksi c olur. Eksi bir ile c çarpıldı mı? C'nin değeri burada nedir? dörttür. Bunu yakaladım. Şimdi geliyorum. X yerine ne vereyim? Eksi bir vereyim. Eksi bir verirsem eksi altı. Eksi bir verirsem eksi bir eksi bir olsun. Buraya eksi iki. Eksi bir'e çarptım mı iki. A'ya çarptım mı iki a. Eksi bir verdim mi burayı sıfır. Eksi birin karesi bir. Burada sıfır. iki a eksi altı ise a'nın ben buradan eksi üç olduğunu görüyorum. Bunu da buldum mu? Güzel. Diğer vereceğim değer ne olsun? X yerine bir de bir vereyim. bir verirsem iki kere bir iki dört çıkardım mı? Eksi iki. bir verirsem burayı sıfırlıyor. Burayı sıfırlıyor. iki, bir, B. iki B. iki B eksi iki ise de B buradan eksi bir gelir. Bunların çarpımlarını istiyor. Çarp hepsini. Eksi on iki artı birine de çarptım mı? Artı on iki cevap gelir arkadaşlar. on iki Denizli. Şimdi şöyle düşün. A, B, C, D'yi mi istiyorsun sen? Şu x yerine bir verdin mi sağlıyorsun. Her yerde sağlayalım bakalım. P eksi bir oldu. bir eksi ikiden. Ne oldu? A artı B artı C artı D. Şimdi aradım ulaştım ama bu P eksi bire eşitmiş. P eksi biri de aşağıda bulmak zorundayım. X yerine ne yazarsam eksi bir olur, içerisinin tamamı eksi bir olur. Bak iki kere eksi bir eksi iki, bir ekle eksi bir. Her yere eksi bir yazdım mı P eksi biri yani aradığımı elde edeceğim. Her yere eksi bir yazayım. Eksi birin tek kuvveti eksi bir, iki ne çarpı eksi iki. Eksi birin çift kuvveti bir, önünde eksi var eksi bir, eksi üç, eksi bir. Eksi üç, eksi altı, eksi bir daha eksi yedi aranılan cevap olur. on üç Edirne. Şimdi A, C, E diyor bize. Dikkat et. A, C ve E çift kuvvettir. Yani bunu sabit sayıyı çift kuvvet kabul ediyoruz. Her yere bir verelim ilk önce. X yerine bir verirse A artı B artı C artı D artı E gelir. bir verirsem burayı sıfırlar gider. Çarpım halinde burayı sıfırlar, bir verirsem bu bire eşitmiş. X yerine bir de eksi bir verelim. Polinomda bu iki değer çok karşımıza çıkacak.
Eksi bir verirsem çift kuvvet artı bir eder. Tek kuvvet eksi bir artı bir eksi bir. Çift kuvvet artı bir, tek kuvvet eksi bir. Bu da artı bir zaten. Ne olacak? A eksi B artı C eksi D artı E olur. Eksi birin karesi birdir. Burayı sıfır yapar, çarpıldım. Burayı sıfır yapar. X yerine eksi bir verirsem burası da eksi üç yapar. Tarafa tarafa toplarsan bu bunu götürür. Bu bunu götürür. A'dan da C'den de E'den de, yani bu aranılanın iki katı vardır. iki tane A artı C artı E. Topladım mı? Eksi üçüne biri topladım. Eksi iki. İki tarafı da ikiye bölersen aradığın A artı C artı E ifadesinin sonucu eksi bir bulunur. on dört Bursa. Dikkat. Ahmet öğretmenin yapamadığı bir soruyu aş-, e, telefonundan aşağıdaki gibi gönderiyor. Peki. Buna göre Ahmet'in gösterdiği sorudaki en sağdaki artı işaretinden sonraki sabit sayı. Sabit neyi? Soruyu okumadan anlayamayız. Diyor ki hocam soruya bakar mısınız? Tamam. En sağdaki artıdan sonra, yani şundan sonra C sabiti vardı. Ben onu yanlışlıkla kesmişim. Yani burada bir C sabiti var. Polinom eşitliği mantığını düşünebilirsek. Hadi dağıtalım. Şöyle şurayı müsaadenizle sileyim. Hani işlem alanımı açmak istiyorum kendime. Tek tek dağıtalım. X'i dağıt, ax kare. Tamam mı? X'i buraya da dağıtırsan üç x artı. Bu a'yı dağıtalım. Ax kare değil, dikkat et. A'nın karesi çarpı x artı üç a. Düzenleyelim. X kare değişkenimiz x ya. Ax kare artı. Şurayı x parantezine aldığı düşün. Katsayı nedir? üç artı a kare artı üç a da sabitim. Neye eşitmiş? Buna eşitmiş. iki x kare artı bx artı c. Şimdi polinom eşitliğini artık bu dakikadan sonra görürsün. Bak, x karenin katsayısı iki mi? X karenin katsayısı iki olacak. Ne oldu? A iki. X'in katsayısı b mi? X'in katsayısı burası olacak. Bak. üç artı a kare eşittir b. E, a'yı iki bulduğuna göre ikinin karesi dört, üç daha yedi. Yani şuraya yazalım. B de yedi. Sabitler de birbirine eşitmiş. C a'nın üç katına. A'nın üç katı altıdır. Yani C de altıya eşit. Ne diyor? C sabit sayısını soruyor. O da altı olarak bulunuyor arkadaşlar. Ne diyoruz? Kaçıncı sorumuz? on beş. Ceyhan arkadaşlar. Bu testi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.